Benden uzak dur. Benimle alakalı bir şey konuşma kardeşim. Ama sen konuşursan ben sabah giderim dedim. Konuyu sabah uyarımı yaptım, konuyu kapattım gittim. Gittim. Aa bak geliyorum şimdi eve, daha yeni temizlik yapacağım. Kesitler geliyor hala vır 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 vır. Yok kadın onu şikayet etmiş. Yok avukata vermiş. Yok bilmem ne etmiş. Sana ne oğlum, sana ne? Sana ne? Sen niye kadınların kavgasına karışıyorsun? Sana ne? Yalaka. Ha kızlara yalakalık yapıyorsun öyle mi? Ben, belki kızların destekçileri gelir sana bir aslan atar. Belki bir konfeti atar. Belki bir dondurma atar. Onu mu bekliyorsun? Yalaka. Yalaka. Yalaka seni. Bak ben eski Hülya değilim ha, seni alttan alayım ha. Yok efendim Hülya hesapları kapatmış. Hülya Beton Zehra'nın sayfasını kapatmış. Niye? O kadar kişilerin sayfaları kapandı. Niye Beton Zehra özellikle? Ay yerim ben seni, yerim yerim yerim. Tabii. Zamanında sana dedim ki gel onun yayınına. Dedim konu kapansın gelin barışın dedim. Hatırlıyor musun? Hala mesajlar bende duruyor. Yalaka. Verecektim. Önce savcılığa sonra avukata gideceğim. Sonra baktım gene e, kursa gittim geldim baktım gene seni yarın gidip savcılığa vermez miyim? Benim adım Hülya. Ben eski Hülya değilim seni alttan alıp beni tehdidi şantaj edeceksin ha. Sen benim mesajlarımı mı millete atacaksın he? Ne var lan mesela? Vermezseniz adam değilsiniz lan. Daha bir hodri meydan lan. Kim sizden korkuyor lan? Sen kendini ne sanıyorsun lan? Senin gücün bir tek bana mı cebe yetiyor? Bugün koruduğun kızlar geçen bundan bir hafta on gün önce senin içinden geçtiler lan. Yalaka. Yalaka. Yalaka seni. Sana ne lan benim kadın? Kız ben kadınlarla kavga ediyorum, arası aramıza giriyor. Sana ne? Sana ne? Benimle alakalı bir sürü küfür. Kızlar ben genel bir açıklama yapmışım, tamam mı? Kendisi orada konuşuyor. Kendisi zaten ortalığı karıştırdı. Olaylar onun yüzünden bu dereceye, bu buralara geldi. Onun konuşmaları prim kasacak ya adam, izlenmiyor ya. Kimse hediye atmıyor, izlenmiyor. E ne yapsın? Tabii ben bu kızları ortada bir kullanayım. Ortalığı karıştırayım. Ortalığı mikserleyeyim. Bilmem ne yapayım. Bana da izlenme olsun. Prim olsun, olay olsun. Sen var ya sen o kadar şeytansın sen. Sana ne oğlum bizim kadınlarla kavgamız, aramızdaki kavgaya? Sana ne? Kalktı o gün bir olay konuştu kızlar, bana laf attı. Gene benimle dalga geçti. Ben de genel bir açıklama yaptım ha. Kızlara bel altı değil. Yok sen kızlara bel altı konuştun. Sana ne oğlum? Sen git kendi namusuna sahip çık. Sana ne milletin namusundan? Milletin namus bekçisi misin? He? He? Sana ne lan? Kendi namusuna sahip çık. Sana ne milletin namusundan? Sen milletin namus bekçisi mi oldun oğlum?
Sen kimsin? Sana ne? Bak sesimi, sesimi çıkarmıyordum, sesimi çıkarmıyordum. Dedi ki bak ben artık olmaz. Senden dostluk, arkadaşlık olmaz oğlum. Ben senin gerçek yüzünü görmüşüm, benden uzak dur. Yarın da sabah ilk işim, yemin ederim bak size burada yemin ediyorum. Bugün gidecektim, gitmedim. Dedim belki susar dedim. Hadi neyse eski günlerin hatırına susayım dedim. Ama yarın kahvaltımı yapıyorum. A böyle gidiyorum yarın savcılığa. Senin sevgilisini eve almış, nikahsız herkes yaşıyor. Bana gelince mi hepiniz namus bekçisi oluyorsunuz? Sana ne benim kızlarla kavgamdan? He? Sana ne? Sana ne oğlum? Yok efendim sen eve erkek almışsın da senin çocukların var, sen de eve erkek aldın bilmem ne yaptın. Sana ne ben aldım almadım? Sana ne? Sen, seni ne alakadar eder? Sen benim namus bekçi misin? Ben bekar bir kadınım, siz evlisiniz, her boku yediniz. Hepiniz evlisiniz, neler yaptınız TikTok'ta lan? Ne ihanet etmemişim lan? Ben bekar bir kadınım. İstediğimle görüşürüm. O diğer konuya gelince de kızlar kendisi, ben bir şey demiyorum, ben yarın seni dava edeceğim, sen bekle. Lan ben o davamı bundan çekmeseydim bu üç dört sene ceza yatacaktı. Ay ay aptal kafam, ay salak kafam ay. Bırak da yatsınlar. Herkes cezasını çeksin, bırak. Bırak da cezasını çeksin aptal kafam. Aptal. Cezayı çekmeseydim yatacaktı cezamdan benden dolayı. Bir sürü tazminat alacaktım. Aptal kafam. Bugün ya arkadaşlarına, dostlarına yaptığını merak etme. Bugün sen bana bunları yaptın, beni sattın ya. Bana bu kadar ke- kelime söyledin, bu kadar laf söyledin. Bugün bana yaptın, yarın da sana yaparlar. Bunu bil. Yarın da sana yaparlar. Kızlar tabii ki neler etmişti, ceza yatacaktı benim davamdan. Bir sürü ceza alacaktı. Yalvardı, yakardı. Yok işte sen benim anneme küfür etmişsin, ben de seni şikayet edeceğim. Kim beni şikayet etseydi benimkinden bir şey çıkmazdı da ben gene arkadaşlığın, dostluğun